Elimizi aktaracağız.
Evet. Biraz bir sürü çay içelim de günümüz aysın.
Kurumuş mu olması lazım? Tam gibi kalmış ellerde.
Kurumuş. Kafayı yitirdi karı.
Karı hiç iyi değil.
Şey bir de.
İştahım kesildi. Kokmaz. Size kim sirke kokar dediyse yalan söylemiş.
Ben, ben hiç şey yapmadım. Ben sirkeden çok şeyim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sirkenin üzerine köpüklensek ne olur ki? Etkisi kalmaz mı? Köpüklensek sonra tekrar.
Ya ekmeksiz kahvaltı mı yapılır ya? Bittim şu an ben.
Ben de sirkeden nefret ederim. Hiç sevmem.
Ben de hiç sevmem.
Kokusu midemi bulandırıyor.
Hiç sevmem. Hatta bir kere babam zorla içirdi bana, ben çok hasta oluyorum diye.
Ay ben de.
Ben nasıl ateşlendim, ben nasıl kötü oldum, böyle istemiyor vücudum.
Ben kullanırım salatada falan. Ondan sonra beyaz sirkeyi temizlik için kullanıyorum.
O çok önemli oluyor.
Ne bileyim, boş çamaşır makinesinin içine beyaz sirke boşaltıp makineyi bir boşta çalıştırmak gibi hünerlerim vardır.
Mesela yani.
Ay keşke kayınvalidemiz bizde gelin maaşına bağlasa da biz <laughs> uğraşmasak.
Şey mi oldu şimdi? Aile dizisinde vardı ya.
Evet.
Ay. Ama bir liraya nasıl çevirip koymuş şeye?
İzlemedim ki ben onu, sadece o sahnesini Instagram'dan gördüm.
Çok iyiydi var ya. Onu parayı
Güzel miydi o dizi?
güzeldi. Şey böyle. İzleyince höt höt erkek görüyor.
Orada mıydı? Bir tane çocuk vardı Adanalı. Evet evet oradaydı. <clears throat> Ee, kızın kız kardeşiyle mi sevgili oluyordu, evleniyordu? Bir tane çocuk vardı Adanalı. Ha- Ay o benim çok tipim.
Evet evet evet.
<laughs> Evet.
Şaka yapıyorsun. Bu kız keko seviyor.
Hayır keko değil. Birazcık şey eril enerji seviyorum.
Ben de.
O derece aşık bir de.
Gamze'de yani.
Bak şu sabah kahvaltısını bu saatte sadece karnım kımıldamasın diye yapıyorum. Aksi takdirde
Hmm.
bu saatte kahvaltı etmekten hiç hoşlanmıyorum. Saat on ikide yapılır abi sabah kahvaltısı.
Uyanıyorum zorla kahvaltıya getiriyorum. Ben gerçekten kahvaltı için şey düşünüyorum. Ya millet sabahın erkeninden uyandırmazlar.
Evet.
Hani böyle öğlen iki gibi falan olur dersler. Şimdi
Aynen ben de öğleden sonra olur böyle iki saat falan olur ya da iki sabah iki öğlen olur falan diye düşünüyordum.
Altı buçukta uyanıyoruz farkında mısın? Altı buçuk, ben altı.
Millet döndü ne? Falan oldu. Aşkım valla altıda uyanıyoruz.
Diğerleri kızlar öyle değil mi? Nasıl yetişiyorlar?
Öyle değillermiş abi. Nasıl yetişiyorsunuz? Biz yetişemiyoruz. Abi altı çeyreğe alarm kurmuşum. Ben alarmdan her zaman on dakika beş dakika önce uyanırım.
Ben de altı kırk beşe alarm kuruyorum. Ama yani anca yetişiyorum.
Anca ayılıyoruz. Kendimize geliyoruz.
Bir de yatakta oturup hayatı sorgulama seanslarımız oldu ikimizin.
Aynen.
Şu an ne yapıyoruz diye.
Ben makyaj yaparken çok oyalanıyorum. O da erindiğim için yapmaya. Yapıyorum. Yemek yer misin?
Hocam.
Ay tövbe Allah'ım bir şey söylemek istemiyorum. Elime ısırayım da başıma bir iş gelmesin benim.
Kendim de ısırdım.
Burayı editlerken diyecek ki ne oldu acaba?
Artık tüm yüzlere hakimiz ya.
Hı?
Fark ediyorum. Tüm insanlara yüzlerine hakimiz böyle. Bizim kampta. Ufaktan bir. Zaten çok kalabalık değiliz.
Aynen.
yüz yirmi kişi miydik? iki yüz elli kişi başlayacak diyor. Çok garip oldu yani.
Allah'tan iki yüz elli kişi değiliz. Şükür ki.
Seneye iki yüz elli olur, üç yüz olur. Yani bunu duyan var ya artık. Ben arkadaşlarıma şey diyorum. Keşke size de söyleseydim, gelseydiniz.
Ben de aynen öyle.
Yemin ederim nasıl eğleniriz burada var ya.
Hani şu an deseler ki onlar da gelsin çağırırım derim gelin abi.
Gerçekten evet. Çok eğlenceli olur.
Ama yok ya. Tanıdığın insanlar varken başkalarıyla tanışması zor oluyor.
Evet.
Kaynaşması falan.
Hı. Bye.